Emeklilik için müracaatta bulunacak olanların hangi yıl içinde emeklilik için müracaatta bulunuyorlarsa bir önceki yılın güncelleme katsayıları dikkate alınarak bu kişilerin emekli aylıkları hesaplanır. Şu anda iki bin yirmi dört yılındayız. iki bin yirmi dört yılı için emeklilik müracaatında bulunanlar için güncelleme katsayısı iki bin yirmi üçün güncelleme katsayısı dikkate alınacak. E biliyorsunuz iki bin yirmi üçte enflasyon yüksekti, büyüme de ona göreydi ve yüksek, daha yüksek oranda güncellenen aylıklarla beraber iki bin yirmi dörtte emekli olanlar iki bin yirmi beşe göre daha iyi aylık alacaklar. Bu oran yüzde otuz ile yüzde otuz beş arasında değişecek. Bu nedenle emekliliği gelmiş, çalışmaya devam ediyor, yüksek rakamla da çalışıyor. Emekli olduğumda daha iyi aylık alayım diye emekli olmayanlar var. Bu kişilerin bir kere daha düşünmesi gerektiği bir dönem. otuz bir Aralık'a kadar müracaatta bulunmazlarsa şayet, işte mesela biliyorsunuz üç Mart iki bin yirmi üçte E Y T yasası çıktı. Emekli hak ettiği halde yüksek brüt ücretlerle çalıştıkları için ben emekli olmayayım, emekli olduğumda daha iyi emekli aylığı alayım diyenler, mesela tavan yüz elli bin lirayla birisi çalışıyorsa her ay dört yüz dört yüz elli lira emekli aylığını arttırıyor. Emekli aylığını almayarak. Ama bu kişilerin emekli olmayıp, emekli aylığı almayıp çalışmayı devam ederken yükselttikleri aylıklar iki bin yirmi beşe bırakırlarsa emekliliklerini, e, hepsi heba olur. O kadar söyleyeyim.
Ha.
Bu nedenle iyi bir hesaplama yapsınlar. Şu anda emekli aylığı kaç lira? Emekli olurlarsa kaç lira alacaklar? Bir de S S K mı Bağkur mu hangisinden emekli olurum diyenlerin biliyorsunuz S S K daha avantajlı. Bağkur'da emekli olanlar yüzde yirmi beşe kadar daha düşük aylık alıyor. E, S S K'dan da son bin iki yüz altmış bir gününü iki bin yirmi beşte tamamlayanlar var. yüzde yirmi beş bin iki yüz altmış bir günümü tamamlayayım, Bağkur'dan emekli olayım derken, e, iki bin yirmi beşi bekledikleri için emekli aylığından, S S K emekli aylığından yüzde otuz, yüzde otuz beş kayıp olacaksa bu durumda olan kişilerin de artık Bağkur'dan da emekli olmaları daha mantıklı gibi gözüküyor. Yani şu süre içerisinde emekli olacakların artık primlerini tamamlamış S S K mı Bağkur mu hangisini tercih edeyim, S S K'yı bekleyeyim, bin iki yüz altmış bir günümü bekleyeyim, aylığımı biraz daha yükselteyim gibi düşünce içinde olan kişilerin muhakkak işi bilen birilerinden, e, önerisini alsınlar. Ne şekilde emekli olacağını netleştirip ona göre emeklilik için müracaatta bulunsunlar. Devlet memurlarını ilgilendirmiyor. Şu an
Her şeyim tamam diyor. E-Devlet'te maaş on yedi bin görünüyor. iki bin yirmi dörtte emekli olsam maaş ne kadar olur? iki bin yirmi beşte olsam ne kadar olur? iki bin yirmi dörtte olursam devletin öngördüğü yüzde otuz sekizlik zammı da alabilir miyim?
bakın ortalama söyleyeyim. Bu net değil rakamlar. Ortalama söylüyorum. Şu anda on yedi bin lira. Diyelim ki siz otuz bir Aralık'a kadar emekli oldunuz. on yedi bin lira emekli aylığınız var. yüzde on beşte enflasyon farkı verilir. Sizin emekli aylığınız on dokuz bin beş yüz elli lira olur. Siz otuz bir Aralık'a kadar emekli olursanız şu anda on yedi bini görüyorsunuz ama Ocak ayında size on dokuz bin beş yüz elli lira enflasyon farkıyla beraber emekli aylığı bağlanır. Emekli olmazsanız şayet sizin emekli aylığınız yaklaşık olarak Ocak ayında on üç bin altı yüz seksen beş, on dört bin lira olur.
Ee, iki bin yirmi dört yılında emekli olmakla iki bin yirmi beş Ocak ayı, ayında emekli olmak arasındaki yüzde otuzluk maaş farkı ilerleyen yıllarda emekli olunursa daha düşük olur mu diyor arkadaşımız.
Evet, bakın mesela neden bu? iki bin yirmi dört yılında ben önce söyledim ya, iki bin yirmi üçün güncelleme katsayıları esas alınacak. iki bin yirmi üçün yüksek. iki bin yirmi dörtte emekli olursanız iki bin yirmi üçe göre aylığınız iyi. iki bin yirmi beşe bırakırsanız iki bin yirmi beşte iki bin yirmi dört güncelleme katsayı değerleri dikkate alınacak. Enflasyondan dolayı daha düşük olacak. Emekli olmayıp iki bin yirmi beşten iki bin yirmi altıya geçerken iki bin yirmi beşte emekli olmak avantajlı olacak. iki bin yirmi altıda dezavantajlı olacak. Siz iki bin yirmi altıya da bırakırsanız emekliliğinizi paranızı pula çevirmiş olursunuz. Muhakkak şu anda emekli aylığınız kaç lira? Ne zamana kadar çalışacaksınız? Ee, çalışmalı mısınız? Emekli olmalı mısınız? Bakın bunları değerlendirin. Ona göre müracaatta bulunun. Ya da bulunmayın. Bunları tam olarak değerlendirmeden iki bin yirmi beş yılını bekleyenleri kötü sürprizler bekliyor söyleyeyim.
Ee, iki bin yirmi beş Mart'ta günü doluyormuş. Benim maaşım düşecek mi diyor Ayhan Bey. Teşekkür ediyoruz bu arada.
Evet, düşecek.
Düşecek. Ay yazık. Peki Özgür Bey, mesela, e, benim bir arkadaşım vardı öyle. Onun da çok kafası karışık. Ne zaman dilekçe versem konusunda. İşte, e, ne bileyim ilerleyen dönemde işte iki bin yirmi beşi bulursa bir emeklilik primi mi ne alıyormuş iş yerinden diye beklemek istiyor. iki yüz günü var. İsterse doğum borçlanmasıyla iki yüz gününü ödeyebiliyor.
Onun için çok önemli değerlendirilmesi lazım. Bakın artıları, eksileri, ben çok kişiyle görüşüyorum. Artıları, eksileri yan yana koyuyoruz. Ee, otuz bir Aralık'a kadar çalışırsa ben brütlerini görüyorum ne kadar olacak. Ee, emekli olursa oradan rakam alacak belki.
Hmm.
İşveren işten çıkardığında belki de bir para alacak. Primleri de kendi cebinden çıkmayacak. Ben anlıyorum onu ama şimdi emekli aylığındaki zararı aylık bazda yirmi, yirmi beş bin, otuz bin lira da olabilir. on bin lira da olabilir, on beş bin lira da. Doğum tarihine bakıp ortalama yaşam süresine göre e, gelirleri bir giderlerini yan yana koyup da ona göre değerlendirdiğimizde uzun yıllar işin içine girdiğinde e, bu konuda telafisi olmayacak zarar edebilir.
Hmm. Anladım. Çok önemli.
Yani bu konu muhakkak, muhakkak e, çok iyi değerlendirilmesi lazım. Ya bu konuyla ilgili çok kişiyle görüşüyorum. Biz yarım saat boyunca değerlendiriyoruz. Yarım saat boyunca işte sizin doğum tarihiniz bu, şu kadar, şu tarihte emekli hak kazanmışsınız. İşte e, şu kadar brütle çalışıyorsunuz, bu kadar aylığınız yükselecek. Emekli olduğunuzda şu kadar alacaksınız. E, işte emekli olmazsanız şu kadar olacak. İşte emekli olacağınız tarih şu. E, işte ben şu tarihe kadar bekleyeceğim diyor. Bekleyip oradan bir para alabilirsiniz. Kıdem tazminatınız ya da ikramiyeniz de artabilir. Onların bütün artılarını koyup, eksilerini koyup Artı eksi e, uzun yıllarla çarpıp gerçek anlamda zararını ortaya aylık bazda. Bir de paranın kendi değeri de var. Bu paranın kendi değerini de hep hesabın içine koymamız gerekiyor. Böyle hesaplar yapılarak karar verin.
Hı.
Ya yoksa ne olacak ki aman böyle yüzde otuz falan diyorlar. Bir şey olmaz. Ben de iki bin yirmi beşte emekli olurum diyenlerin canı çok yanacak.
Aa, tabii canım, yani hele ki şu dönemde bir, bir kuruşun bile çok önemi varken bütün emeklilik hayatı boyunca alacağı maaşı değiştirecek, yansıyacak. Çok önemli elbette ki. Mutlaka değerlendirmesi gerekiyor diyorsunuz efendim. Şimdi, e, evet, bu aylık bağlanma
Yani şöyle düşünün. Mesela siz yolda yürüyorsunuz. Cebinizde yirmi bin lira paranız var.
Hı hı.
Birisiyle böyle çarpıştınız. Aa, ne oluyor falan dediniz. Yanınızdan ayrıldı. Aa, sonra bir baktınız ki aa, para on altı bin lira olmuş. Bir anda benim dört bin liram gitmiş. Öyle olay yaşadı emekli.
Ya.
iki bin yirmi beşte emekli olanlar. Çarpılacaklar.
Ee, çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Ne güzel dualarınız. E Y T maaşlarının da altmış yaşına kadar dondurulacağı konuşuluyor. Böyle bir şey olabilir mi diyor. Hiç yok canım, daha neler.
Bu mümkün değil.
İmkansız yani öyle bir şey olması. Ee, memur emeklileri. Ben özel bir parantez açmak istiyorum bugün aslında memur emeklilerine Özgür Bey. Çünkü gerçekten de hani <laughs> çok büyük bir isyandalar haklı olarak. Ee, onun durumunu bir özetler misiniz bize? Yani memur emeklileri bu dönemde niye bu kadar fazla mutsuzlar ve niye bu kadar tepkililer? Çünkü bildiğimiz kadarıyla memur emeklilerinin e, durumu her zaman S G K Bağkur emeklilerinden bir üst seviyedeydi. E, daha iyiydi maaşları, yaşam koşulları ve imkanları daha iyiydi. Şimdi ne oldu? E, emekli memurlar bu kadar tepkili.
Emekli aylıkları yıllar itibariyle gerçek enflasyon oranında arttırılmadığı için memurların da emekli aylıkları çok düştü.
Evet.
E bir de devlet memurlarına sekiz bin lira biliyorsunuz, sekiz bin yetmiş yedi lira seyyanen artış yapıldı. Cumhurbaşkanı paylaşımında devlet memuru emeklilerine de bu seyyanen artışı aynı şekilde yansıtacağız dedi. Yansıtılmadı. Bu nedenle devlet memurlarının emekli aylıkları yerle bir. Öğretmeninde tutun, diğer geçmişten gelen emekli aylıkları çok düşük. Benim babam da devlet memuru emeklisi.
Evet.
E, babamla da görüşüyorum. O da ağlanıyor. E, geçmişte bizim aylığımız daha yüksekti diyor ama en altta memurları da en alta aldılar.
Evet.
Bir de devlet memurlarını ikiye ayırdılar. bir on iki bin sekizden sonra zaten devlet memuru olanların emekli aylıkları S S K'lılar gibi hesaplanıyor. Artık bir on iki bin sekizden sonra devlet memuru olan kişiler geçmişte olduğu gibi ek gösterge, işte üç bin altı yüz bize gösterge verilecek mi? Derecem ne olacak? Kademem ne olacak? Bunların hiçbir önemi yok. Emekli aylıkları S S K'lılar gibi hesaplanacak. Sistem böyle devam ederse işte on yıl sonra, on beş yıl sonra S S K, Bağkur, emekli sandığı hepsi en altta.
bir on iki bin sekizden önce devlet memuru olan kişilerin aylıkları bir nebze iyiydi.
Ya.
Onlara da altı ayda bir düşük oranlı artışlar nedeniyle yerle bir oldu. Mesela şu anda devlet memurlarına yüzde on dokuz nokta otuz bir oranında artış oldu. Sendikadan kaynaklanıyor. yüzde on dokuz nokta otuz bir, S S K'ları yüzde yirmi dört nokta yetmiş e, oranında artış yapıldı. E, memurlar şu, şu ayda bile, yani Haziran'dan Ocak, Haziran ayından Temmuz ayına geçerken bile memurlar daha az oranda e, fark aldılar. Enflasyon farkını bile daha az aldılar. Ya böyle bir sözleşme mi olur? Sözleşmeden dolayı Ocak'ta farkı aldıkları için Temmuz'da düştüler ve daha az oranda enflasyon farkı aldılar. Enflasyon yüzde yirmi dört nokta yedi olarak açıklanıyor. Memura yüzde on dokuz nokta otuz bir verildi. E bu memur emeklisine. E bu durumda bu aylıklar yer, yani her dönemde her altı ayda bir zaten düş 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 düşmeye devam ediyor. Memurların aylıkları da artık yerle bir oldu.
Evet, memurlar da artık e, ses çıkarmaya başladılar. E, hakikaten sistem böyle devam ettiği sürece ki ben hani çok açıkçası şimdi Ekim-Kasım ayında reform yapacaklar. Yine emeklilik sisteminde bir, bir takım değişiklikler yapacaklar ama bunun e, açıkçası emekliler veya işte çalışanlar adına çok da pozitif anlamda bir takım e, içerikler <laughs> barındıracağını düşünemiyorum nedense. Çünkü e, baktığınız zaman iki bin sekizden bu yana e, bu düşüş sistemli bir şekilde